Eyvallah. Bakıp cemali yare çağırırım dostu. Dil oldum pare pare. Çağırırım dostu. Dil oldum pare pare. Çağırırım dostu.
Cem birliğine gönülden diyelim Allah Allah.
Destur pir bismişah. Allah Allah. Vakit saatler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, münkür münafıklar maat berbat ola. Hak erenler cemil cümlemizi bu yoldan, bu katırdan, bu didardan ayırmaya.
Allah Allah.
12 hizmet sahiplerinin hizmetleri kabul, muratları hasıl ola.
Pirim.
Destur pirimizi.
Pirimiz o Hünkâr Hacı Bektaş'tır. Ustadımız Kırklar Meydanı'nda Seyidi Faraş'tır. Muhammed'in gül cemalına, Hasan'la Hüseyin kemalına, Ali'ye Murtaza yoluna Allah eyvallah nefes pirdedir.
Destur pir bismişah ya hak. Çeracı Cebrail Ensar Efendimin hüsnü meti ve keramet üzerinde hazır ve nazır ola.
Allah
Gelmiş erişmiş göz gönül katmış ola, hizmet sahibi hizmetinden şefaat bula, dil bizden nefes hünkârı pirden ola. Amin. Gelsin.
Muhammed Ya Ali.
Muhammed ya. Öyle diyor.
Hak. Muhammed.
Arifler hem arı hem arıtıcıdır. Bu suyla yunduk, arındık, olduk pak. Cümlemize güzellikler versin hak. Kırklar meydanda, erler katında ustadımız Selman'ı pak. Allah eyvallah.
Allah Allah.
Destur pirim.
Destur pirimizi.
Ya Hak, Ya Hızır, Ya Hünkâr. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Düşünce karanlığa ışık tutanlara ne mutlu. Uyandırdık bu çerağı insanlığın aydınlığı aşkına, uyandırdık bu çerağı dostluk aşkına.
Allah Allah.
Uyandırdık bu çerağı bütün erler pirler aşkına.
Allah Allah.
Uyandırdık bu çerağı darı didarı gören Nurcemaller aşkına.
Allah Allah.
Uyandırdık bu çerağı bir olmamız, ir olmamız, diri olmamız aşkına.
Allah Allah.
Nefes birdedir.
Bismişah ya Hak.
Allah Allah.
Çerağımız yansın, yakılsın dostluk aşkına.
Allah Allah.
Çerağımız yansın, yakılsın evrenin güzelliği aşkına.
Allah Allah.
Çerağımız yansın, yakılsın muhabbetin aşkına.
Allah Allah.
Çerağımız yansın, yakılsın pirler aşkına.
Allah Allah.
Çerağımız yansın, yakılsın güzellikler aşkına.
Allah Allah.
Gerçeğin demine, devranına hü.
Allah Allah.
Yola ikrar verip yoldan dönmeyen Banaz'da Pir Sultan Yaktı delili, Pirim Hacı Bektaş, ol Yunus Emre,
Allah Allah.
Serezde Bedrettin, yaktı delili, Serezde Bedrettin, yaktı delili, Hallacı Mansur'la, Seyit Nesimi,
Allah Allah.
ol Edip Arabi, yaktı delili, ol Edip Arabi, yaktı delili, Kaygusuz Virani, Hallacı Mansur, Kaygusuz Virani, Veysel Hüdayi, Seyrani Hısati, yaktı delili.
Allah Allah.
Çaldık, toprağı kutsadık. Suyla elimizi dönderdik. Suyu kutsadık. Hak nuru dediğimiz bilgiyi temsil eden çerayı uyandırdık, ateşi kutsadık.
Yaptığımız hizmetler zaten dört anasır, yani dört ana unsur olan dört elementin meydana getirdiği biz. Hava, su, toprak, ateş, ısı. Bunlar olmasa, herhangi birisi olmasa evrende yaşam olmaz. Dünyada yaşam olmaz. Biz olmayız. Bilimsel bir olay. Şimdi bunun karşılığı bizde dört kapı 40 makamın içinde de var. Dört kapı dediğimiz bizim bir hak hukuk kapısı, yani şeriat kapısı diyorlar. İki tarikat kapısı, yani yolun kapısı, yol kapısı. Üçüncüsü marifet kapısı, dördüncüsü sırrı hakikat kapısı. Burada hak hukuk kapısının karşılığı yeldir. Yani rüzgardır, havadır. Kişi doğup 18 yaşına gelene kadar, yani akıl baliğ olana kadarki zamanda öğrendikleridir. İşte çevresinden öğrendiği, annesinden babasından öğrendiği, okuldan öğrendiği, işte liseyi bitirip öğrendikleri kanunlar, etrafında davranışların hepsidir. Üçüncüsü, ikincisi yol dediğimiz tarikat. O ateştir. Çünkü pirler der ki, gelme gelme, dönme dönme. Gelenin malı, dönenin canı derler. Burada canı derken ölüm değil tabi. Buradaki herkese biz can diyoruz. O canlıktan çıkartırlar. Cezası odur. Artık sen can değilsin derler.
Tabii kişi yola girip, yolu öğrenip, yola ikrar verdikten sonra üçüncü kapı olan marifet kapısına gelir ki marifet kapısının bu dört anasırdaki yeri sudur. Marifet insanı su gibi arıdır, durudur. İnsanları <coughs> aydınlatır. Bilgedir, bilinçlidir. Karşılığı üniversitedeki ordinarius profesördür. Bize göre. Tabii oraya ulaşmak da biraz kolay değil. Bayağı bir çaba göstermek gerekiyor. Her şeyden birazcık bilmesi gerekiyor. Dördüncü kapı biliyorsunuz sırrı hakikat kapısı. Ne diyor bak? Sırrı hakikat. Yani gerçeğin kapısı. Gerçeğin sırlandığı kapı. O gerçek ne? Toprak. Toprak ne? Toprak bize her şeyi verendir. Bu vücut topraktan aldıklarıyla bu vücut oldu. Anne yedi, anneden süt oldu, sütü bebek emdi. Kendi aldı. Sonra da mama yedi. Topraktan yetişen herhangi bir şey yapılan mama yedi. Sonra büyüdü, yemek yemeye başladı. O topraktan oluyor işte. Buğdaydı, efendim şuydu, buydu, etiydi. Her şey topraktan. O toprak veriyor bize. Veysel, Aşık Veysel, benim sadık yarım kara topraktır. Kazmayla yardım, böldüm, kırdım ama o yine bana bir gül verdi diyor. O toprak bize veriyor ama sonunda biz de o toprağı aldıklarımızı geri veriyoruz. Sır orada işte. Yani bir döngü var. Alıyorsun ama aldığında geri ödüyorsun. Nasıl ödüyorsun? Devri daim olduğu zaman toprağa vücudunu veriyorsun. O vücudundaki her şey o toprağa geri karışıyor. Geri işte çiçek oluyor üstünde. Çimen oluyor, bilmem ne oluyor. Oluyor da oluyor. Kurtlar oluyor, bilmem neler oluyor. Ama o doğaya geri karışıyorsun. Onun için de biz birisi vefat ettiği zaman ne deriz? Devri daim olsun deriz. Yani o gitti ama geri dönüşü de olsun. Nasıl dönecek o? İşte çiçeğe geçecek. Çiçekten bir arı oradan şeyi alacak, balını alacak. Oradan getirecek, koyacak. Oradan birisi alacak, yiyecek. Oradaki bilgi ondan, bilgi oradan o alan kişiye geçer. Onun için biz 4 kapı 40 makam diyoruz. Bunu da bu 4 elementle birleştiriyoruz. Çünkü 4 element bu dünyada hayatın sırrı. Su olmasa yaşam olmaz. Hava olmasa yaşam olmaz. Güneş olmasa yaşam olmaz. Ya toprak olmasa yaşam olmaz.
Dört kapı sancağı anda dikildi.
Büryan büryan olup meydana geldi. Büryan büryan olup meydana geldi. Evvel eşiğine koydum başımı, koydum başımı. İçeri aldılar, döktüm yaşımı. Erenler yolunda gör savaşımı. Can baş feda edip kurbana geldik. Can baş feda edip kurbana geldik. O demde uyandı batın çırağı, batın çırağı. Rehberim boynuma benden mi bağı? Üç adım ileri attım ayağı. Hoş kurban dediler, inana geldik. Hoş kurban dediler, inana geldik. Dört kapı selamı verip aldılar, verip aldılar. Pirin huzuruna çekip geldiler. El ele el hakka olsun dediler. Henüz masum olup cihana geldik. Henüz masum olup cihana geldik. Pirin kulağına
Eyledi tertip, eyledi tertip.
Dost dost olmuşuz yardım. Sadık ümmetim. Allah dost eyvallah peymana geldim. Allah dost eyvallah peymana geldim. Yolumuz 12 imama çıkar, imama çıkar. Mürşidim Muhammed dost dost Ahmet-i Muhtar. Rehberim Ali'dir sahip Zülfikar. Bulundur Şahiya divana geldik. Bulundur Şahiya divana geldik. Şahmerdan'ın sureti yüzüne oldu suvari. Mazlumun canına yetti Alim Sabı Zülfikar'ı. Bir Hacı Bektaş şahidi, alim İhsani eridi. Bütünler görmez kör idi, yürüttü cansız duvarı, yürüttü cansız duvarı. Muhittin kaynayıp coştu, gel beri gel Tanrı dostu.
Bu iki sözümün bastı, aklın ayrı görme yari. Bu iki sözümün bastı, aklın ayrı bilme yari.
Allah Allah.
Bismillah ya Hak. Semahlar saf ola, gönüller bir ola. Döndüğünüz semahlar dünya durdukça dönüle.
Allah Allah.
Döndüğünüz semahlar pir defterine yazıla.
Allah Allah.
Dergah izzetinde kabul ola.
Allah Allah.
Gerçeğin demine devranına hü.
Hak Muhammed ya.
Eyvallah.
Dolu sıfıra dolu. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, ya Hak ya Muhammed ya Ali. Nefes pirdedir.
Eyvallah. Desturu pir, bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Lokmalar kabul ola, muratlar hasıl ola, yiyene helal, yedirene delil ola. Evde yapıldığında erken oluyor.
Evet.
Bu saate gelene kadar.
Şuraya
Hacı, özür diliyorum.